Yepyeni bir gazlama videosundan da herkese selamlar, sevgiler sevgili dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Kadir. Bugünkü konuğumuz Yamaha xmax iki yüz elli techmax. Kanalımızın da yeni motoru zaten biliyorsunuz. Bu motorla çantalı bir çantalıyken böyle çantanın içinde hafiften malzeme de var. Bakalım top speed ne görecek? sıfır yüzde ne görecek? Bunları test edeceğiz sevgili dostlarım. Fazla lafı uzatmayayım. Hemen videomuza geçelim.
Evet dostlarım. Şöyle çevre yoluna doğru çıkıyorum. Top speed deneyeceğim. Ardından da sıfır yüz yapacağım. Dijital göstergemizi de gördüğünüz gibi burada. Bakalım kaç göreceğiz. Düz yolda daha önce yüz kırk beş gördüğüm falan oldu. Hem de iki kişiydim. Düz yoldaki değeri bu şekilde. Şimdi de bakalım tek kişi, arkada sırt çantası falan varken top speed'de ne görecek? Şöyle rampa yukarıda deneyelim mesela. Dijital gösterge bayağı geriden geliyordu. Şimdi düzeltti kendini. Yani G P S'ten alınan şey. Aynen düzeltti. Şu an aynı gösteriyorlar hemen hemen. Rampayı da güzel çıkıyor gördüğünüz gibi. Amasya çevre yolu. Buranın rampasını bilen bilir. Sağlam bir rampası vardır. Öyle zikzakları vesaire gayet güzel bir motor. Virajları da güzel. Bakalım şimdi top speed'de kaç göreceğiz sevgili dostlar. Rampa aşağı, Amasya çevre yolundan aşağı yardıracağım dostlarım. Şu kenarda hemen duracağım. Şöyle durdum. Lafı uzatmıyorum. üç, iki, bir ve başladım, dip gazdayım.
Şu an yüz yirmiye geldim. Dijital gösterge hala sabit duruyor. yüz otuz oldu hatta. Biraz kapanıyorum ki şöyle rüzgardan etkilenmeyelim. Evet, yüz yirmi üçü gösterdi bir dijital gösterge. Gözüküyordur umarım şu an. Devam ediyorum. Dijital gösterge geç geliyor anladığım kadarıyla. Biz şuradaki top speed'imize bakalım. Sonra dijital göstergeye bakarız. Şey yani G P S'tekine. yüz elli son dostlarım. yüz elli bir gördü. Yok, son yüz elli bir dedi. Daha da gitmiyor mu lan dedi. Dijital göstergede yüz otuz dört göstermiş. Bilemiyorum. Ee, daha önceki denememde de dostlar, e, şeyde denemiştim. Yine çevre yolunda. O videom iptal oldu. Yayınlayamadım. Sesi bozuk çıktı. Orada mesela, e, yüz elli beş göstergede gördüm. G P S'te de yüz kırk bir gördüm. Bunu da söyleyeyim. Şu an nedense yüz elli birde tıkandı. Motor ısınık değil, o yüzden olabilir. Ee, bir öncekinde bayağı ısınıktı motor. Bu sefer direkt çalıştırdım. Yukarı çıktım. O yüzden etkilemiş olabilir. Şurada da hemen sıfır yüzü deneyeceğim. Şöyle durdum. Bu sefer biraz daha yatayım, sıfır yüzü iyi alsın. Arkam boşaldığı zaman dip gazı verip gideceğim dostlar. Hadi. Arka çok dolu şu an. Bakıyorum, bundan sonra geçmeyi düşünüyorum. Ve dipteyim dostlar. Biraz da kapandım şöyle. Ve yüz. Şöyle yüzden sonra da devam edelim mesela. Düz yoldaki performansını görelim. Tek kişiyim. Çok rahat gördüğünüz gibi. yüz yirmi beş, yüz yirmi altı bıraktım. Dediğim gibi daha önce iki kişi e, düz yolda yüz kırk beşte gördü. Motor sağlam dostlar, güzel. Bence gidişi falan iyi yani, ben beğeniyorum. Bu konuda sizlerin düşüncesi neler?
Şimdi T C S off yapıyorum dostlar. Kapalı şu an. Değil mi?
Zaten ekranda gözüküyor aynen, T C S turuncu bak.
Aynen. Videomuz bu kadardı. Dediğim gibi Top Speed'de yüz elli biri gördü. Daha önceki bozulan videomda da yüz elli beşi görmüştü dostlarım. G P S'le bugün yüz otuz dördü gördük. Ee, o gün yüz kırk biri görmüştüm dostlarım. Durum böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın dostlarım. Hoşça kalın.